Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız? İnşallah haliniz vaktiniz yerindedir. Sabah kahvaltısı hazırlayacağız her zamanki gibi. Aliciğim, dolaba yağamış koymuştum şimdi. Hemen şunlar da kuşburnu var da böyle bir çay mı yapalım? Kuşburnu mu?
Bence çay yap.
Çay koyayım o zaman hemen.
Çünkü kuşburnunun zamanı saati geçti.
Yok, sobanın geçmemiştir de. Hemen demliklerimi bir çıkarayım, mavişleri böyle. Olur mu canım?
Bugün mavi işlerinden misin?
Böyle mavi mavi olsun.
Evet arkadaşlar, bunda ıhlamur ve şey var. Ee, akşamdan demlemişti. Şimdi de soğuk diye arkadaşlar.
İçtik akşam soğuk soğukken, şimdi hava güneşliyken de çay yapalım dedik değil mi?
Değil mi? Çaya da ihtiyacımız var.
Çay olsun böyle iki sabahtır kuşburnu içiyoruz. İki üç sabahtır. Böyle menümüzde de ne var deyin sorarsanız yapıyorum şöyle.
Taze fasulye.
Aynen içinde domates getirin şimdi balkondan. Oh, iki üç gündür duruyor şey yapmadan, bozulmadan iyice canlar yapalım.
Bozulmadan.
Sizler ne yapıyor? Sizler ne diyorsunuz? İnşallah sizler de haliniz vaktiniz yerinde. Allah'a şükürler olsun, hamdolsun. Kapak tencere yuvalanıyoruz gidiyoruz ha ya.
Aynen.
Burada da ha, dünden tarhana yaptıydım. Aslında onu içebilirik de neyse. Şimdi Ali ha,
Tarhana çorbası içilir. Niye içilmesin?
içilir.
İçerdim ben.
De şunu yapayım.
Neyse, taze fasulye yap. Tereyağlı olsun lütfen.
Tereyağı koymayacağım. Bir dur. Tereyağı diye diye tereyağı koymadım. Önde bunu yapayım. Her zaman tereyağı olmaz Alika.
Olmaz mı?
Olmaz. Buraya böyle yumuşaklardan doğrayıp koyuyorum da canlar. Bunun içinde bil bakalım ne var. Bilemem de. Senin sevdiğin içine katarım. O eyvallah demezsin.
Et.
Aynen öyle canım.
Ne ördün? Koca tavayı koydum.
Şey çok böyle.
He, çok mu?
Aha. Bir cam ağzından bezimizi getireyim, masayı sileyim.
Bir süre tembellik ediyorum değil mi ben?
Ortaya çıkmış. Sen iyi tembelleştin de. Yoruluyorum. Bir şey diyemiyorum, ne diyeyim, yorgun adamsın.
Bu arada arkadaşlar Hatice Hanım'ın e, tandırı çok güzel oluyor.
Diyebilirim.
E, İnşallah sizler de beğenirsiniz.
Beğenmemeye çare yok. Güzel.
İstersen bir gezelim şöyle bir dolaşalım mı?
He?
Ha, tavanın altını yakmış arkadaşlar.
Tavaya koyak da bir dur o zaman. Domatesiyle geliyor. Masayı bir alalım. Olmaz mı?
Olur.
Bir de bir domates.
Ay anam.
Dün toplamıştık arkadaşlar sabahtan.
Bahçemizin güzel hasatlarını yine de şöyle az gelirse içine bir iki tane atarım dursun da.
Arkadaşlar bu çiçeğimiz çok güzel büyüdü. Hala da şu şeye saksıya koyacaktık ama bir türlü elimiz değmiyor.
Bence de. Vallahi buraya askılık yapılacak, ayakkabılık yapılacak değil mi Ali?
Ya.
Perişanlık biraz da çamaşırlar ısınacak. Odun atıyor akşam tüpümüzdeyken kış gününde biraz döküntümüz oluyor. Anam ya koymadım. Sen ben aliyim herif.
Ben eğlenmiyorum, sen kendin eğleniyorsun.
Vallahi aliyim aliyim. Unutturdun canım. Unutturdun. Şöyle yine de bir kırayım mı kırmayayım mı?
Ya götürmüşüm oraya kadar <laughs> kırayım mı kırmayayım mı? Hatice seninki de yani iş mi?
Yok yok şöyle büyüklerim mi?
<laughs>
Dedim. Sen biraz
Arkadaşlar götürüyor oraya kadar, ondan sonra kırayım mı kırmayayım mı?
ben böyle büyüttüm seviyorum, sen öyle seviyorsun. Ne yapayım herif? Hala. Heh. Oh, mis gibi vallahi.
Evet arkadaşlar. Biber, fasulye karışık böyle.
Aslında bunlar burada olmayacak da, değil mi?
Evet hepsi sıradı vallahi. Bir kapağın yok mu üzerine?
Kapak yok ki ona buraya.
Onun zamanında tereyağlı dedim. Sen zeytinyağını doldurdun şeyi. Ayçiçek yağını.
Sütü geriye koydum hadi.
E sıçradı zaten. Ne geriye kaldı ki?
He? Ya ya. Bir hayat koyalım. Sıçrasın ne yapalım? Allah da bu kadar. Arkadaşlar, heh, enişte bak. Gördün mü? Hemen enişte verdi.
Tereyağı hemen arkadaşlar.
Ne varsa ya. Ne var ne var ne var.
E sıçramadan koysan da bunu böyle.
Alayım geleyim deyince işte akıl defterimi unuttum unuttum. Başta koyacaktım ben onu da. Unutuyorum. Kızma.
Ya tamam, yemekten sonra silersin.
Şimdi de şöyle bir alayım ya. Tamam.
Tamam.
Niye öyle diyor? Oralar alırız alırız. Bir kurabiye alsam. Olsun o kadar ne yapalım? Yapacak bir şey de yok canım.
Masayı sileyim, yağlanmasın. Ondan sonra olur o kadar. Olmayacak diye bir şey yok.
Bak tereyağını koydun mu hiç.
Ben anlamıyorum ne varsa. Sende mi var, tereyağda mı var? Bir şey ben bilemedim. Diyorum sende mi var, tereyağında mı var? Ben anlamadım. Tereyağsız olmaz. İşte bu. Ne yapalım?
Çayın kaynadı mı?
Yok da kaynadı içine taşar ha ya vallahi.
Evet.
Geç buralara sıçramaz ya. Yine hep böyle silinecek her tarafta. Arada elimde günlük bulaşık yıkarken alalı veriyorum da. Yok, altı açık mı? Açık. İyi. Kırmızı da ne güzel oldu içine ha. Kırmızı kırmızı ha ya.
Her şeyin bir güzelliği var.
Ya. Güzel oldu, güzel. Yeter.
Eline sağlık şimdiden.
Yeter mi ki şu?
Bence yeter.
Bence yeter herhalde ya. Şurada koy.
Azı özü karardır her zaman.
Bence de, bence de yeter. Yine de içine şöyle sonra domates yiyeceğim, dilimleyeyim.
Hı?
Ona göre. Yiyeceğim domates.
Yok yok. Bugün yemeyelim.
Böyle yeme ha ya. Şunu geri içine arkadaşlar yıkanmış bunun içine katarız değil mi canım? Maydanoz olmazsa olmaz içinde. Antibiyotik yerine geçer bu. İyi oluyor maydanoz canlar. Böyle soba yanaydı. Sabah yanıyordu. Geçmiş biraz daha.
Bundan sonra fasulye gerçi bir fazla şuradan topladığımda var yemeğin içine türlü gibi pişiririm değil. Gayrı fasulye
Arkadaşlar bir fazla olsa her gün bir şeyler çıkıyor.
değil mi?
Güzel oluyor.
Hamdolsun valla.
Soğuk da vurmadı şu ana kadar bahçeleri.
Bereketli. Yok da Allah'a şükür kurmasın canım. Azıcık içine et koyun. Arkadaşlar biraz kuşbaşı koyun ki hani. Arkadaşlar sormuşsunuz içindeki kalıpladığımız değil, yorumlara baktım. Et şu e, yağısı ne değil, kuyruk yağı canlar.
Kuyruk ya.
Kuyruk yağı.
Kuzuların kuyrukları arkadaşlar. Aa, o da sıçrıyor.
Hmm.
Evet, etin kokusu hemen değişti arkadaşlar.
Ya.
Yemeğin kokusu.
Ali. Tamam. E, şeyde tuz var ama kavurmada az bir şey atsam atmasam mı?
Ee, sen bilirsin, atsan iyi olur.
Azıcık bir şey serpeleyivereyim. Dur. Şimdi. Heh. Tamam. Çayımız daha dibi denizde ha.
Değil mi?
Vallahi keşke şundan iki diş de ondan koyayım. Öyle iyi olur sabah sabah. Neyse yine de doğrayayım ya, dur bir şey olmaz. Sarımsağın pişeceğim ne var ya. Kış ayında bol bol arkadaşlar sarımsak, soğan, turşu tüketin. Turşu her şeye iyi oluyor. Öyle söyleyeyim. Vallahi sarımsağı soğanı ben tüketiyorum, yiyorum. Ali Bey yeşilliği sevmiyor da yeşillik yenmez mi? Bence. Sarımsaklar ne kadar güzel götürüyor. Tam turşulu. Aslında şey yapayım da bir de sarımsağın turşusunu şişeye koyayım.
Aman Hatice, bir o eksikti.
Olsun olsun yemeklerin yanına öyle şey olur.
Doldurdun aşağı.
Sarımsak turşusu yapayım.
Turşu yiyesim de gelmiyor arkadaşlar aşağıda şişeleri gördükçe.
Niye yiyemiyorum değil mi Allah'a seversen?
Kabukları soy.
Yiyorum da niye yalan konuşuyorsun?
Kabuklarıyla atıyorsun içine.
Yemiyorum dersen yalan konuşursun, yiyorsun arkadaş. Ha, turşuyu buldum mu yiyor.
Yeniyor, yenmez mi? Sofraya getirirsen yeniyor.
He, niye yemiyor diyor. Görünce diyorum yediğini görmedim demeyeceğim. Yiyorum antibiyotik yerine Hatice bana diyeceğim. Öyle olmaz. Her şey antibiyotik abi.
Salata yemeğinde doğru yok arkadaşlar, solmadan. Bol kendi ye ya.
Bol zaten, Rabbim veriyor maşallah.
Ee, tamam. Bir tane bir aşağıdan bir çilek reçeli getirsek. Epeydir yemiyorum. İstersen getir, karşım yok.
Akşamdan getireceğim onu, hazırlayacağım hanımefendi. Şunu şuradan, şunu şuradan sen kendine.
Hizmetçi değilsin de eşsin eş. Hep ben sana yaparken ben senin hizmetçinim diyorum.
Hı hı. Çayı demlemedin daha, haberin olsun.
Biliyorum daha olmaz, içine mi gireyim, daha yeni girip kaynayacak öyle.
Kaynamadı mı?
Acele diyorum herifciğim, acele etme, acele giden acele gider.
Tamam, o pişti herhalde.
Aslında bunu şöyle tavayla koyacağım, yiyeceğim işte bu.
Tamam, o da olur.
Yani ne kibirleneceğim. Aha şöyle de koyacağım. Evre çevre yiyeceğim işte bu.
Tamam.
Aha şöyle.
Ha, aferin.
Yani kibirlenmeye de hiç gerek yok da. Çayımız da daha burada alacak.
Evet arkadaşlar, aynı saç kavurma gibi oldu böyle.
Senin saç kavurman ne olur?
Biraz, biraz içinin eti az oldu ama.
Ha? Az değil, iyi daha daha olsun hadi. Yemekler işte koyu koyu veriyor, koyu koyu veriyor da.
He.
Yeni inek sağmadım.
Öyle mi oldu?
İdare etmek. Biraz acılı aslında. Biraz
Çay kaynadı Hatice.
şeyin az yok burada. Kalmamış bunlar. Baksana. Gelecek. Çay kendine gelsin. Canım. Acele etmeyek. Çayımız ulaştığına bir ısıtarak bir şey olmaz. Bir şeyi gezip gerek. Olur mu?
Tamam, bahçeye mi?
Yo yo şeye bak bir. Nasıl olmuş merak ettim.
Hmm.
Altına az bir su koyayım. Biz geleşten o iki kendine gelsin. Çünkü hemen yok çayın tadı durmuyor. Doğru değil mi?
Doğru. Hadi gidelim o zaman.
Hemen. Dışarı güneş gibi görükse de soğumuş.
Arkadaşlar dışarı böyle
Dışarı böyle olur.
e, eksi, eksi değil de eksi gibi böyle ilk dışarı çıktığımı vuruyor. Soğuk.
Kumu daha yar etmedim.
Bunda işim çok.
Değil mi daha var? Üstünü betonu var.
Arkadaşlardan birisi tavuk kümesimi soruyor.
Hı.
Arkadaşlar onun da üzerinin betonunu atacağım.
İş var, iş var da canlar.
İş pek çok arkadaşlar.
İş çok da. Anca işte çok şey.
Şu anda Hatice Hanım'ın özel işlerini yapıyoruz.
Anca çıkışı yok canlar.
Evet.
Daha tavuk bir şey etmeyince bir hele bir şey yapayım da ondan sonra şimdi ameliyathaneye gidecek kim bakacak? Hayır.
Değil mi?
Aynen öyle. Kime diyeceğim bak deyin. Şimdi olmaz. Anam terlemiş mi herif?
İçeri, içeri ıslak.
Hmm. Çiğden terlemiş. Şurayı açak o zaman ecik.
Evet arkadaşlar, Hatice Hanım'ın yeni tandırı sizlere böyle
Niye açmadın canım burayı? Terlemiş bence. Güzel oluyor ya.
güzel de oldu.
İyi, şunları çekeceğim sonra.
Hı, dur dur. Onlar öyle çekilmez.
Gelmedi. İyi. Maşallah maşallah. Güzel güzel.
Ne oldu, döşeme döşeme diyordum.
Hayır.
Şimdi güzel güzel demeye başladım.
Yok. Döşeme demedim de yoruluyor dedim.
Hı, öyle mi?
Şuradan ağrı şöyle işte Allah izin verirse şuraya kadar şöyle.
Arkadaşlar şuraları da komple döşeceğim.
Şu zobanın kenarlarını şöyle, şuraları böyle gene tertemiz bu şekil. Böyle şeye de uyumlu. Abo. İyi. Güzel olmuş. Tandırımızın gene şuralara, şuralara mis gibi.
Ocağın kenarlarını, diğer ocağın kenarlarını.
He, buralara.
Şurada şeyi söktük arkadaşlar.
Neyse. Orayı sok orayı boş.
Bura kafama değiyor falan dedi Hatice Hanım. Ben de kaldırdım orayı.
Ora olmuyor. O şöyle ora olmuyor. Şuraya şöyle bir tane dedim. Şöyle şuraya şey yaparsan. Şöyle değil de mesela şuraya şöyle şu şey kavga gelmez en azından. Şuralara şeyi koymaya, evracı tahtayı koymuyor.
Hmm.
Oraya bir tane yaparsak pek güzel olacak pek. Ha, sokmuşum, başlamışım bile.
Sabah geldim bir baktım, merak ettim nasıl oldu diye.
İyi, ben de şöyle kendi kendime denedim. Buranın teri geçsin bari, geleş tane.
Gelsin mi?
He he. Ona sandalyeye koyayım da çakmasın. O ne? Az bir şey yakarmış erken zorlanıyor da varsın. Yeter herhalde ya. Şunu yeniden ısıtayım mı?
Yeter yeter.
Tamam.
Neyi?
Şunu koy.
Yo yo, niye istiyorsun?
He. Cihaz kalmış. Bir tane unutmadan birer şey aklımıza getirmiyor.
Bir şişe şey getireyim, bir şişe de.
Bunu
Arkadaşlar e, reçellerimiz aşağıda Hatice Hanım dedi ama ben gitmedim.
ekmeğin içine koyup bunu alıyorum.
Olur, tamam.
Böyle bir kızarttığımız zaman o dursun olmasın.
Olur.
Çayın altını kapattın mı sen?
Çayın altını kapattım, kaynamış çünkü.
Öyle mi olmuş?
Hı hı.
Ben de diyorum ki gelmeden niye? Ali sıcağı sevmiyor arkadaşlar peki. Aynen bir çilek, bir tane şey, neydi onun adı? Hmm.
Kayısı.
Kayısı aynen öyle. Bir tane de şu acılı sostan.
Kabağı da unutma.
Neyi?
Kabak reçelini.
Anam onu unuttuk.
Arada o yazık kaynıyor gidiyor ay.
Evet.
Çayımız daha olmuyor ki. Acele edeyim. Olmadı bence bu çay.
Ben acele etmedim. Sen acele ettin. Ben çay dök dedim mi?
Yok vallahi.
Yok.
Sen acelecisin.
Arkadaşlar kendi acele ediyor. Suç benim oluyor. Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videomuzun sonuna.
Sen de.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dolaptan çıkıyor yiyecek sabah sert oluyor. Ali efendi dolaba da koymayınca kumlanıyor. Anladın mı?
Olur ya.
Yapışmış.
Katkısız olduğundan küfleniyor Hatice.
Onu demiyorum bunu. İçeri soba yandığı zaman.
Dolapta olması işte.
Ama ekmeğimiz pek güzel ince ince arkadaşlar. Ama pişiren ecik iyi pişirmemiş.